Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dev iPhone on iki Pro Max açılımı yapacağız. Babamla birlikteyiz. Baba bir şeyler söylemek istiyor musun? Bir şeyler söyleyeceğim mi?
Emrah'a bir tane, Emrah'a bir tane, Emrah'a kıyamam.
<laughs> Seni var ya, seni çok seviyorum. Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Telefonum burada ama evde açılımını yapacağım için. O yüzden şey yapmıyorum. Evde açacağız. Evde o zaman görüşürüz. Şimdi A V M'de gideceğiz. Babamla bir şeyler alışveriş yapacağız. Sonra devam ederiz tabii ki. Telefonun içinde Type-C şarj başlığı çıkmadığı için şarj başlığı almaya geldik Teknosa'da. Ama Teknosa'da da şarj başlığı yok. Şimdi nereden bulacağız baba biz bu şarj başlığını? Ha?
Nereden bileyim ben oğlum, ben bilemem.
Şimdi nereden bulabiliriz onu düşünüyorum şu anda da. Yok, Vodafone var. E gene çarşıya mı gideceğiz ya?
E çarşıya nasıl olsa gideceğim.
A V M'yi çok özlemişim bu arada ya. Bir aydır nereden baksan.
Abi her gün buradasın.
Bir aydır gelmiyorum baba. Ne her gün buradasın. Bir aydır geliyor mu? Korona olduk, hatırlıyorsun değil mi? Bak arkasına bağlı sustu gidiyor şimdi.
Hadi ya hadi.
Babam reis'te vlog çekeceğiz. Bugün vlog çekiyoruz. Telefon çalımı. Eve gidince devam ettireceğim zaten de. Şu an şarj başlığını nereden bulabilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar ablama her gün diyorum ki kumpir yapalım, kumpir yapalım. Bu arada asla şarj aleti bulamadık A V M'de. Ablam da bana kumpir yapmıyor. Hep söylüyorum ablama, ablam beni dinleme, baba ablama kız, tamam mı?
Kızdım.
Kızdı. <laughs> Babam beni dinliyor artık Emrah'cığım. Ha, e, ondan sonra şimdi kumpir aldım kendime. Bir de şarj aleti olmadığı için bir daha çarşıya tekrar gideceğiz. Çarşıda işte size vlog çektim, ne güzel. Bunu da kısa bir süre, en kısa sürede bunu sizlerle paylaşacağım. Öyle yani arkadaşlar. Gidiyorum şu anda. Otobüse bineceğiz. Otobüse binip çarşıya gidiyoruz. Hadi çarşıda açarım. Arkadaşlar şimdi çarşıya geldik. Ee, böyle telefoncuları gezdik. Kimisi beş yüz lira, kimisi dört yüz lira, kimisi altı yüz, üç yüz, dört yüz lira böyle paralar söyledi bize. Ufacık bir şarj adaptörü için babam şok oldu hatta. Baba ne, ne düşünüyorsun o şarj aleti için hakkında?
Ne düşüneceğim ama almam ya. Ah.
Aa, e ben şarjsız kalacağım ha.
Bulacağız ucuz alan yerini. Hepsi tokatçı olmuş.
Heh, e, ondan sonra Vodafone'a gittik. E, Vodafone'da da arkadaşlar e, yüz doksan lira şarj adaptörü. Şimdi Vodafone'dakini almaya gidiyoruz. Öyle yani yeni telefonumla e, paket açılımı çekeceğim. Sizleri çok seviyorum. Bir yeni telefonuma paket açılımı geliyor. Şu anda da Emir'le görüştük. Emir karşılaştık. Babama falan sarıldı. Korona var Emir, sarılma bir dahakine. Öyle yani. Sıcak su bulamayan Emir.
Sıcak suyla gerek yok.
Evet arkadaşlar. Ayşe su çekecek onun kafasına. Ama. <laughs> <coughs> Öyle yani. Çek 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 çek. Allah. Telefon için her farklı fiyat görmekten artık bıkmış falan olabilirim. Kimisi yerde yüz doksan, kimisi yerde iki yüz doksan dokuz. Az önce Vodafone'a girdik. Ee, çıktığımız Vodafone yüz doksan dedi. Buradaki Vodafone'da iki yüz dedi. Hepsi farklı farklı fiyatlar söylüyor. Biz de en ucuzunu alacağız tabii ki de. Ama bu Apple çok kurnazlaşmış. Sen niye şarj koymuyorsun ki? Koyman gerekiyor yani şarjı. Ben şimdi şarjsız kalırsam ben yani çok fena sinirlenirim. Sinirlenirim yani baba. Sinir oldun mu sen?
E alacağım tabii canım, almayacağım iş. Allah Allah.
Mut. Yani ben de.
Evet, üç.
Ne?
Mem memleket üçkağıtçı dolmuş.
Ya. Neyse eve gideyim de yemek yerken vlog çekeceğim. Devam edeceğim. Bugün hiç normal şeyler olmuyor. Baksana baba, ufacık çocuk memleketin ağası sanıp pat pat silah sıkıyor arkamdaki çocuk. Ne yapıyorsun oğlum, birine mi aşıksın, pat pat memleketin ağası gibi tık tık sıkıyorsun. Annesi de uyarıyor yani, yapma bak insan içinde diyor. Tak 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 sıkıyor. Allah Allah. Sinirim çok bozuldu bak ya. Böyle kalsın. Ve işte o beklenen an, iPhone on iki Pro Max açılımı. Evet açıyoruz. Bakıyoruz, açıyoruz. Bok da çıkabilir. Açıyoruz, açıyoruz. Aa! Baba muz çıktı.
Hadi be Emre.
<laughs> Bari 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 bari. Şimdi bak sihirbazlık yapacağım. Ve beklenen an, iPhone on iki Pro Max açılımı. Rındın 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 dın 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 rındın dın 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 dın. Açıyorum. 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 Açtım. Ay çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bak. Bak bu telefon çok güzel. Bu arada ben göstereceğim bir saniye. Aşko. Ne haber aşkito? Evet arkadaşlar, ben şimdi sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, on bir almayı neden tercih ettim? Neden on iki Pro Max alıyorum dedim. Çünkü clickbait yaptım. Aa, aa, sihirbazlık yaptım. Sihirbazlık yaptım, çek. Evet arkadaşlar, şimdi neden böyle bir şey yaptığımı açıklayacağım. Öncelikle arkadaşlar on, on iki Pro Max aylık on, yani on yedi milyar bir para fiyatında, yaklaşık kaskoyla birlikte yedi milyar. yedi milyar benim verecek bir param yok. on bir Pro alacaktım. on bir Pro da çok pahalı. Zaten on bir Pro on bir daha iyi ona göre. Sadece on bir Pro'nun üç kamerası ve zoom özelliği var. Ben de çok zoom özelliği kullanmayacağımı düşünerekten böyle bir hareket yaptım. Ve on bir aldım.
Yani öyle. O, yani bana hani on iki Pro Max alsam da on bir alsam da hepsi aynı telefon olduğu için sadece farklı özelliklerin bazı küçük özellikleri ekstra olarak eklendiğini söyledikleri için <coughs> öksürüyorum bu arada, umarım korona falan değilim ikinci, korona falan olmamışımdır ikinciye. Öyle yani ben de o yüzden bunu aldım. Ee, hatta şimdi koruma camını takmıştım az önce videoyu çekmeden önce. Koruma camını taktığımı da göstereyim. Koruma camını falan taktırdım. Bu arada Apple kadar hayatımda uyanık bir firma görmedim. Şarj aleti falan yok. Sadece kablo var. Alacağımız kablo da e, adaptör de dört yüz beş yüz lira. Şarjsız kalırsam seni geberttim Apple. İşte burada kullanım kılavuzu falan var. Kılıf aldım bir tane. Kılıfımı sizlerle birlikte takmak istiyorum. Allah. Aç açarsam takacağım inşallah arkadaşlar. Ve açtım. <laughs> Ve şimdi takayım sizlerle birlikte de görün yani. Şeffaf kılıf almayı tercih ettim. Çünkü ne bileyim hani böyle bir renge böyle bir kılıf gideceğini düşündüğüm için. Böyle şarj koruması falan da var. Ay çok güzel. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Ben mi yanlış düşünüyorum? Çok güzel değil mi? Değil mi? Çok güzel. Şimdi, şimdi arkadaşlar.
Ne yapayım?
Günün mimarı. Aslan Yaşar Çelik Yaşlı Kurt. Öpeyim. Oh benim canım babam. Sen beni öpecek misin? Seni çok seviyorum biliyor musun?
Alayım yüz yirmi, yüz otuz.
Ya şimdi
Vallahi sigara alma bile yok yani.
şşt, takipçilerime kötü kötü örnek olma.
Ya alayım yüz otuz.
Siz yalan atma. Dün annem sana yedi yüz lira para verdi. Yalan yapma.
Aa, o ayrı konu sen şimdi.
Yalan yapma. Ben anlamam.
Tamam tamam bırak.
Arkadaşlar bir dakika, babama yüz yirmi lirayı vereyim, yorumlara yazın tamam mı? Ya, ver, arkadaşlar vereyim mi vermeyeyim mi? Yorumlara yazsınlar mı, vereyim mi vermeyeyim mi? Yazsınlar mı yorumlara?
Yazsınlar, yazsınlar be.
Ama vermez yazarsalar vermeyeceğim. Kabul müsün? Kabul müsün?
Kabul değilim ben de anlamam ben.
Aa yazsınlar, ne diyorsun o zaman?
Aman bey ben öyle şımar şeyler istemem ya.
<laughs> Tamam vereceğim. Tamam. Yakın çekim göstereyim. Kılıfsız bir şekilde de göstereyim mi ister misiniz bilmiyorum ama.
Nereye gittin sen ya?
Kılıfsız bir şekilde göstereyim mi? Nazar değmesin, bak nasıl parlıyor bak. <laughs> Çok güzel duruyor.
Kaldır şunu ya.
Evet yani o şekilde arkadaşlar böyle. Bu şekilde de çektim sizlere. Böyle kılıfımı çıkartıp da çektim. Öyle yani. Aşkından yanam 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 kül olam. Arkadaşlar şu an saat yedi ve ben şarj aleti almaya gidiyorum şu anda. Telefonumu bu telefondan diğer telefona aktarmaya çalıştığımda veri tamamlanamıyor diyor. Neden hiçbir fikrim yok, o yüzden iCloud'dan geri yüklemek zorunda kaldım. iCloud'dan yüklüyorum. Telefon, zaten bu telefonu daha sıfırlamadım. İyice her şeyimi aktardıktan sonra sıfırlayıp abime vereceğim. Şimdi şarj almaya gidiyorum işte. Öyle yani. yüz doksan lira bir şarja bayılacağım. Apple sana çok sinirliyim ha. Ederim bomboş bütün her yer ya, şaka gibi.
Bir de ekstradan şöyle bir şey var. Yasak bir saat sonra başlayacak. Şimdi yasak başladıktan sonra da şöyle bir şey de olabilir. Hani bir hiçbir fikrim de yok. Açık konuşmak gerekirse birisine yakalanırsam maskeden ceza yediğim gibi sokağa herkesin çıkma yasağından da yerim diye korkmuyor da değilim. Böyle var ya, vlog çekmeyi çok aşırı şekilde seviyorum ya. Bomboş. Yani bu çarşı böyle istik, Taksim İstiklal düşünün, bu çarşı o şekildeydi. Ama şu an çarşı bomboş. Yani saat sekizden sonra <laughs> yetişebiliriz hem tabi. Boş boş göremeyeceğim burayı ama neyse. Arkadaşlar şimdi aldım işte. Şöyle göstereyim bir dakika. Şöyle işte bir şey yani. Aldım. yüz doksan dokuz lira. Apple'a buradan teşekkürler ama bir yıl garantisi varmış yani bir şey olursa. Değişim şansım var bereketten. Ama bence hani telefonlara şarj koymamak, şarj adaptörü koymamak falan dünyanın en saçma şeylerinden bir şey olabilir Apple. Eh, öyle yani duygu düşüncelerimi söylemek istedim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da daha fazla so daha, <laughs> bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Artık yeni telefon aldığıma göre daha fazla...
Yeter amına.
Aa, aa bak bağırınıyor. Artık arkadaşlar daha fazla güzel videolar gelecek sizlerle birlikte. Babama kışkırtma falan videosu da yapacağım. Baba sana...
Paramı alayım.
Aa.
Paramı.
Aa, saldırıyor arkadaşlar.
Yüz otuz hemen.
<laughs> Saldırıyor bana arkadaşlar.
Aa, daraltma beni.
Aa.
Kafanı gözünü kırarım bak ha.
Aa. <laughs> Baba bak.
Kafanla top oynarım şimdi senin.
Aa.
Ha.
Bu adamın kafasını kessek bir hafta yaşayacak, haberi yok.
Ayarımı kaçırma.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Beni takip etmeye devam edin. Daha fazla videolarda dediğim gibi görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Wow!